Hadi kızım. İyi günaydın. Saat on iki olmuş. Hemen. Bugün erken kalktık çünkü bugün uçağa bineceğiz. Şimdi valizim her zamanki gibi, ay, valizim her zamanki gibi hazır. Hemen üstüme giyineyim de annemi babamı uyandırayım. Birkaç gün orada kalacağımız için valizime bir tane de pijamamı koyayım. Hı. Ay çorap unuttuk. <coughs> Benim ayakkabılarım nerede ya? Ayakkabımı bulamadım. Ee, şunu giyeyim bari. Bir tane de pendif koyayım. Birazcık orada kalacak şaka şaka pandif ne alaka? <laughs> Gözlüğümü de takayım. Hemen kulaklarıma şey küpelerimi takayım. Annemi uyandırabilirim. Anne, baba, hadi uyanın. Aa, günaydın kızım. Bugün ben senden önce kalktım değil mi? Kazandı. Aferin kızım. Aa, bu bağırma de. Ne? Hadi hadi sabah oldu. Aa, tam sabah olmuş. Sabah olmadı ya. Öğlen öğlen. Öğlen derken <clears throat> akşamın yani güneş doğuyor. Güneş doğuyor, <laughs> evet. Güneş doğuyor. Neyse hemen üstümüzü giyinelim. Ben hemen <coughs> Ay ben bunu giymeyecektim ya. Ben ne giyeceğim? Acaba şu kıyafet dolabıma bakayım bari. Orada da hiçbir şey yok. Neyse bunu giyelim artık. Pijamaları, pijamalarımı da şuraya koyalım. Bir de çoraplarımı giyineyim. <coughs> Ayakkabı olarak ne giysem? Neyse dur. Bari şuraya. Getirdim ayakkabılarımı. Allah. Ben sizi beklerim. Baba hadi ne giyeceksin? Ben mi? Hmm, ne giysem? Şunları giyeyim bari.
Valizimize koyalım. Onu ben diyecektim. Ben dedim artık. Şu çoraplarımızı da giyinelim. Bugünlük orada kalacağız. Tabii ki cüzdanımı unutmam. Hey! Ne oldu kızım? Benim valizim kayıp. Kızım valizimi nereye koydum? Üst katta galiba. Ay hep de valizimi burada unutuyorum yahu. Neyse ben geri aşağı ineyim. Kızım asansör, biz asansörü biliyorduk. Anne başım döndü ama ya. Hadi kızım hadi. Hadi bakalım. Ee, ben galiba içeride bir şey unuttum. Bakayım hemen. Yok unutmamışım. Hazırız. Hazırız. Valizler alındı mı? Evet. Hı. Kızım geç. Hadi gidelim. Valizlerimizi arabaya koyduk. Hadi kızım. Acaba arabayı nereye koysak yahu? Sizin ben arabayı yer bulayım. Tamam. Valizinizi alın. Sen şu an valizi bırak, ben şu valizi alayım. <coughs> Tamam. Hadi gel kızım biz gidelim.
Allah, yanlış yere bastık. Hadi gidelim. <coughs> Ay şu arabayı şuraya park edeyim bari. <coughs> Aa, biri gelmeden hemen kapayım şurayı. Ah, kapıyorlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah Allah. Valizini lütfen, lütfen valizinizi oraya koyun. <coughs> Anlamadım, bu nereden çıktı? Kaç kaç kaç? seksen mi? doksan dokuz yok artık. doksan dokuz nereden çıktı? Boş verin, boş verin. Valizi kilosu. <coughs> Canım gel. Geçebilir miyim, geçebilir. Biraz bana ilerler misiniz? Tabii ki. Siz tabii ki. Geçebiliriz. Benim valizim yok.
Köpeğimin tasmasını da takalım. Diğerlerini bekleyeceğim. Ha, bu ne, çok sıra var. Hadi haydi haydi. Valizinizi elinizde götürün lütfen. <coughs> Diğerlerini bekleyelim. Haydi haydi. E ben koymasam da olur ya. Benimki doksan dokuz kilo. Hı, anladım. Bu başkasının. <coughs> Ama anne gerek var. Şuraya koyacaksınız. Ay bir bekleye bekleye sıra ilerlemiyor. Hadi hadi sıra ilerlemiyor. Çekil ya, burada ben vardım. <coughs> Ay valizim. Benim hiçbir şeyim yok. Ee, bunu mu götürmek zorundasınız? Evet.
Dur kızım bekle. <coughs> Siz kaçıncı vagondasınız? Ben en arkada vagondayım. Keşke zengin vagonunda olsaydım. He. Ben zengin vagonundayım. Ben de, ben de. Ne? Allah Allah, ben de bu kız zengin vagonunu kim satın aldı diyorum. Burada da sıra oluyoruz. Haydi hızlı hızlı, uçak kalkıyor. Aa, uçak kalkıyor. Oynayacağım bebeğe baksaydık daha iyi. Bu ne li? Bunu kim çantası unutup gider ya? Bebeği mi götürüp bunu mu götürüp? Ama bebek kalsın Allah. Benim umurumda değil. Ee, beyefendi bebeğinizi almayı unuttunuz. O benim bebeğim değil. Nasıl bebeğim? Abi çocuğu niye beraber bırakıyorsun? He he he. Ben bebeğimi unutmuşum. Ay. Ah, uçak mı kalkıyor? Aa, çantamı unuttum. Ne çok sıra var. Aa, acaba ilerleyecek misiniz? İnsanlar bekliyoruz. Uçak kalk... Kalk... Oha. Uçak kalkmasın. Ara, araya, araya, araya. Benim arabama giremezsin. Ben araya gireyim. Tamam. Şimdi. Tamam. Hey, beni unuttunuz.
Merhaba, merhaba. Bu kadar kişi uçağa sığabilecek mi acaba? Girin. Yok, ben bu vagonda değilim. Ben... Ben de bu vagonda değilim. Ben... Ben değilim, ben de değilim, ben de değilim. Ben de değilim. Ben bu vagonun.
<clears throat> Alo. Alo hadi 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 hızlı oynayıp hızlı çıkacağız. Hadi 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 hadi. Ders çalışacağız çünkü. Elbette ders çalışacağız. Bir elin mouse'da olacak, Valorant oynayacaksın. Diğer elin kalemde olacak her zaman onu falan. Bir gözün ekrana bakacak, diğer gözün kitaba bakacak. Ben niye hesap değiştirip duruyorum? Ebrar senden bir şey isteyebilir miyim? Bunu koyar mısın oraya?
Tabii.
Sonra git oradan bir tane kitap seç. Kafana göre istediğin bir tanesini seç.
Niye ki?
Seç. Şu arkadakilerden ama büyük olanlardan.
Nerede?
Evet seç bir tane. Ya oku Mustafa, hemen hemen adını okuman lazım. Hızlı olman lazım. Speedrun yapıyoruz hadi. Bekle. Okuma. Arkadaş ekliyorum. Hmm, Lul, Kas. Büyük C ile değil mi? Hadi la bir tane seçeceksin alt üstü. Ne kadar büyük bu. Yok onu seçme, onu geri koy.
Tamam.
İçine koy ama. Öne koyma.
Nereye?
Arkaya koy.
En arka. Oluyor.
Ortalara da koysan olur. Adını okusana Mustafa. otuz sekiz altmış beş. otuz sekiz altmış beş. Hızlı oynayacağız. Hadi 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 hadi. Bir tane seç. T Y T yazan yazıyor bak yanlarında, görüyor musun bak? Onu o olmaz. Koy. En başlardan seçme. Arkalardan seç.
Seç oradan. T Y T yazıyor yanında. Okusana ya. Yanında yazıyor T Y T.
Aha T Y T.
Ne yazıyor üstünde, ne yazıyor?
Üstünde mi?
Ama daha yeni geometri çözdüm. Koy onu da. Hep ince seçiyorsun. Kalın bir sürü kitap var orada. Bir tanesini çek çıkart.
Ay. Tamam kalın değil.
Aha o, getir onu.
Heh.
Teşekkür ettim. Tabii ki de fizik çözeceğiz bu sefer. Evet, fizik çözeceğiz. Çözmeliyiz.
Bekle ben geleceğim.
Hadi.
Buraya geleceğim gideceğim. Arkadaşlar bugün de videomuzu bitirdik. Videom part ikide görüşürüz. Bay bay.